Evet arkadaşlar. Tavuk aldık. Ay kurban olurum seni yaratanı. İşte yeni tavukları aldık. Bunlar bizim bahçemizin yeni üyeleri. Mustafa niye hayvana öyle şey yapıyorsun?
Seni serseri seni soytarısın.
Evet. Bizim tavuğumuz ölmüştü. Şimdi bu bizim horozumuz. Horoz beyaz olduğu için bunları da beyaz tercih ettik.
Hadi bakalım.
Bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. Hayır. Aa!
Öbürünü de versene Müslüm.
Hayvanı boğacak gerizekalı.
Bırak bırak. Olacak o
Aa, yeni tavuk aldık. Dur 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 Mustafa, şöyle at şuraya koy. Koy şuraya.
Ne oldu? Ay bu da çok küçük herhalde.
Şey nerede? Ay yavrum sen. Horoz bunların hepsini korkuttu. Yavrum benim ya. Korkusunda nasıl oralara kaldı bebeğim.
Bunu döver Müslüme teyze. Bir şey değil mi?
Hadi bak kaç kaç oradan.
Hor- Bizim horozun bu bunun küçüğü gibi aynısı.
Evet.
Küçük hali.
Şey.
Onu bağlı koyacağız bir yere.
Hayır.
Onu gebertirim.
Bence de.
Ne yapıyor?
Evet.
Ne?
Bunu kaldır bakayım.
Bu horoz hiç misafirperver değil.
Öyle demişsin. İstememiş. Alıştırana kadar onu yasak koyacağız. İn aşağı. İn aşağı. Seni soytarı.
Evet. Bir alışma süresi olacak. Horoz. Bak. Sen de hastaydın. Biz sana baktık. Bak şimdi güzel bir horoz oldun. Neden böylesin? Neden cici bir horoz değilsin?
Mustafa nerede?
Mustafa çalışıyor Mustafa abi. İşte.
Ne yapsın? Oğlum bu oğlum bunları öldürür.
Kaplumbağa da Allah cezanı vermesin. Hayvanı ısırıyor ya. Bak bak bak.
Yapma daha bundan da kaç aylık bir bir aylık yok ya.
Kız kaç kızım. Ya sen deli misin? Niye ısırıyorsun hayvanı?
Bir aylık yok lan bu.
Şuna bak, deli ya.
Ha.
Kaplumbağa bile psikopat çıktı.
Ne bileyim yabancı diye mi yaptı acaba?
Ördeğin bacağını ısırıyor ya. Kanattı yavrumu ya.
Olmadı şey yapacağız.
Ama kaplumbağa ısırır Müslüme
Kapatacağım onları.
Evet.
teyze.
Ben bunu atacağım dışarı. Bunlar yanında durmasın.
Bunları bile ısırmaya çalışıyor hep
Yani öyle yap.
Isırdı, bacağını ısırdı yavrumun ya.
patilerini.
Öyle yapacak da işte ya. Onlar da izin vermiyor.
Of, kanattı ya.
Ondan galiba.
Bacaklarını hep kanattı. Hiç sevmiyor. Kimseyi sevmiyor bu kaplumbağa. Bak bak gitti, gene gidiyor.
İkisini de bir yere kapatırım ben şimdi.
Gene gidiyor. Buraya gel bakayım. Gel buraya.
Ya da horozu kapatırım. Bırak onu.
Gel buraya.
Bütün tavuğa alışma süreci olacak
Tamam. Yok şeye diyorum.
Kapıyı açar mısın Mustafa
gibi.
Tamam hadi görüşürüz.
bana?
Bunlar şimdi ısırmaz.
Kapıyı açar mısın?
Hı.
Ay nasıl korkmuş kıyamam.
Ayrı bir yere koyacağız onları ya.
Aynen. Alışana kadar biraz şey olur.
Artık onların yanına girmesin. Mustafa görmüyor musun? Hayvanın bacaklarını kan içinde bıraktı. Isırıyor onu sürekli.
Hangi hayvan?
Ya ördeği ısırıyor.
Ya ne fenasın. Niye dövüyorsun onu ya?
Müslüme.
Daha yeni geldi.
Ördeği ısırıyor.
Bana bak kaçıncı bu şey, onu kapat.
Kaplumbağa ördeği ısırıyor.
Böyle o her zaman ısırıyor, istemiyor onu.
Ama kanatta bacaklarına bir baksana hayvanın.
Bir şey olmaz üstüme. Bir şey olmaz.
Allah'ım yarabbim.
Gel.
Bu hayvanların arasındaki şey de çok enteresan. Horoz, akıllı uslu ol. Deli ya.
Dinledi seni.
Benim suratına.
Evet. Şey, canım.
Heh.
Biraz çeksene şöyle şu tavuklarla. Yarın video. Bak, bak ördeğin şeyleri ağzında.
Yavaş yavaş alışıyorlar ha.
Niye ısırıyorsun ya? Neden ısırıyorsun? Kimseyi bahçede istemiyor. Bahçenin ilk elemanı olduğu için kendisi. Ördeği ısırdı, bacağını kanattı. Şimdi buna yasak koyuyorum, gitmeyecek. Bu tavuklarımızı da yeni aldık bugün. Mustafa bana verseydin onu. Yeni aldık tavukları.
Geç.
Horoz bunlara biraz kötü davranıyor. Gel kızım, gel kızım, tamam bebeğim. İşte bunlar da bizim bahçemizin yeni elemanları. Oy çok tatlısın sen.
Niye o içeri girdi ki? Sopayı görünce mi?
Oy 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 oy. E, şeyden kaçıyor, kaplumbağadan kaçıyor. Hepsi bir fena ya bunların.
Sinirlendirdi onu demek ki.
Allah'ım ya Rabbim. İşte bu tavuklarımızı böyle bizim güzel güzel tavuklarımız. Oy oy oy. Bak, bak teyzesi. Teyzesi. Yumurtlayacak bunlar bizi.
Bak gördün mü?
Gel anne.
Bak kaçıyor mu? Bak alıştı hemen hemen. <laughs> He seni soytarı seni.
Hadi.
He? Bakayım havuza koy.
Mustafa bir değiştirsek mi suyunu? Hadi bakalım.
Oğlum gene geliyor lan bu. Ay ay ay.
Baksana.
Ay artık ele geliyor bunlar oğlum.
Bunları hep kaplumbağa ısırdı ayaklarını. Hain. Benim kızıma kötü davranıyor.
Yüzsün biraz geçer.
Gel. Gel. Hadi. Hadi. Biraz yüzsün. Gözümün karşısında ısırıyor öyle fena ki. Yavrum bir şey de yapamıyor. Bu sürekli yatıyor.
Ne güzel yüzüyor.
Ben de diyorum niye yatıyor? Meğer ayaklarını ısırıyor. Tabii şeyleri ısıramıyor. Vücudunu ısıramıyor şeyden, tüylerinden. Ama ayaklarını ısırıyor. Çok fena.
Lan sosyete eve geldik kızım.
Evet arkadaşlar, bugün iki tane <laughs> iki tane daha beyaz tavuğumuz oldu.
Sosyete bak bak sakinliğe bak. Üstüme. Sosyete eve geldikleri anladı bak. Sakinliğe bak, hiç tutmuyorum onu bak.
Bakalım nasıl uyum içinde olacaklar inşallah. Ee, daha önceki tavuklarımız öldüğü için Şimdi iki tane daha tavuk getirdik buraya.
Aferin kızım. Aferin kızım. Aferin kızım. Aferin kızım.
İnşallah anlaşırlar. Horoz biraz huysuzluk yaptı ama anlaşacaklar inşallah.
Yok anlaştılar ha, ha anlaştılar ha. Bir şey yok ha.
İnşallah. Evet, bir bakar mısın? Bak, evet o şey gitti.
Heh, aynen.
Evet.
Alıştılar artık. <laughs>
Alışacaklar, alışacaklar.
Yok ele geliyorlar artık. Bak ele geliyorlar. O şimdi şey yapar. Ele geliyorlar. Bak elinden alabilirsin Müslüman.
Evet, evet.
Çok sakin bir tavuk.
Horoz. Ya. Ekmek istiyor. Horoz değil mi?
Tamam çık oradan, onların bölgesinden çık şimdi.
Neyse tamam.
Senin işin yok.
Hadi bölgelerinden çıktım. Ne yaparsa yapsınlar artık.
Tamam. Bu sigara izmaritinin burada ne işi var? Kim içti aslında bunu burada?
Benimle ilgisi yok. Herhalde Ece'de olmadığına göre. <laughs>
Merak olmadığına göre bu gelen
Ben de içmiyorum. Kim acaba?
Evet arkadaşlar, hoşça kalın, mutlu kalın, bende kalın.
misafirlerin işidir işte.
Doğayla iç içe kalın. Gerçekten havalar da güzelleşti artık. Ee, çok güzel havalar. <laughs> Diyor ki buranın tek lideri benim. Böyle erkekler hep böyle nedense ya. Hepsi böyle bir şey yapmak, kabarmak, benim, ben. Hadi hoşça kalın.